Bu da bana bir tecrübe oldu. Bizi ok fırlatma kerata. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Bugün sizler için çok güzel bir video hazırladım. Hepsini tabii bir günde çekmedim. üç dört günlük bir video. Farklı farklı çekimler oldu. Ve bunu bu videoyu birleştirme kararı aldım ve birleştirdim. Şimdi inşallah sizler de beğeneceksiniz. Videoları bir haftada bir atıyordum. Siz dediniz ki Mert iki günde bir atmaya devam et. Eskisi gibi yani. Şimdi de aynı eskisi gibi her gün ne yaşadıysak onları sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu videomuza geçelim bakalım nasıl videolar çekmişim. Hep beraber izleyip görelim. İyi seyirler dilerim. Bakın burada ne var? Böyle biraz daha yakınlaştım. Kamufle oluyor şu anda. Ağaçta. Ağaçla beraber. Çünkü rengi de aynı. Hiç hareket etmiyor ki ben onu görmüyorum. Şu an çok yakınım ona. Şöyle sizlere göstereyim. Önümde hemen. Bir iki tane de fotoğrafını çekelim. Keratanın. Bakalım kendine ne kadar yaklaştıracak. Kuyruğunu tutsam tutuyorum yani. O kadar yakınım. Yakışıklı. Bakın kalbi nasıl atıyor arkadaşlar. Hiç hareket etmiyor ama. Hareket ederse yerini belli edeceğini sanıyor. Şu an sınırları zorladım. Neredeyse yanındayım. Kaçmıyor kerata, hemen önümde. Ama karışmıyoruz artık. Doğaya karışıp gitsin. Hadi vur. Hadi vur. Hadi vur. Haydi önüme. Santral falan var herhalde ağaçta. Hadi vur. Hadi vur. Aslan parçası hadi. Sabahtan beri bu ağacın başında. Hadi önüme. Görünürde bir şey yok ama o görüyor. Hadi vur.
Burada bir şey var arkadaşlar. Yanına gidelim. Beni fark etmedi daha kerata. Güzel bir kirpi. İşte ben niye belgeselci olamadım kanıtı burada. Tam böyle bir şey çekiyoruz, hayvanlar tarlaya girmeye çalışıyor. <laughs> Çevirelim. <laughs> Sonra ben niye belgeselci olamadım diye düşünüyorum. Tam bir şey çekeceğiz. Koyunlar oraya saldırıyor, buraya saldırıyorlar. Röportaj yapalım. Hemen kendini kapattı. Taş taş. Sürü yine durmuyor. Bize ok fırlatma kerata. Kapandı arkadaşlar. Benden tehlike geleceğini düşün, düşünüyor şu anda. Elimizi saldırmaz. <laughs> Bırakalım yoluna gitsin. Uzun zamandır bu videoyu çekmek için uğraşıyorum ama bir türlü dolunay yakalayamamıştım. Yani hep sürekli ya bulut geliyordu ya dolunay gidiyordu. Yani bir türlü yakalayamamıştım ama sonunda yakaladım. Şimdi kameramızı kurduk burada. NİKON P bin. Çok güzel zoom yapan bir kamera. Böyle tripodumuzu da kurduk. Evimizin önünde. Şimdi ayı görüntüleyeceğiz. Bakalım sınırları ne kadar zorluyor. Çok iddialı bir kamera. Hep beraber şimdi göreceğiz. Şimdi kameraya geçelim. Tabi burada modları var bunun. Şöyle ay moduna getirelim. Evet. Bakın kuş çekmek için modlar var. Diğer modlar var. Pek bilmiyorum ama <laughs> hala öyle yeni şeyler öğreniyoruz. Ama bu ay modu. Şimdi buna geçelim. Şimdi kayıt başladı. Hadi bakalım zoom'umuzu yapalım. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bakalım ne kadar yaklaşacağız. Oo, harika. Tabii sınırları zorlayacağım. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Ay yani bu kadar yakından. Şöyle güzel birkaç tane uzaylı yakalayabilirsek çok harika olacak. Çok iyi.
Meteorlar falan aya çarpmış. Yani ay bu kadar ilk kez yakından görüyorum. Şu aş aşağı tarafa büyük bir meteor çarpmış. Tam şuraya. Yok mu şurada uzaylı falan ya? Ayda kurt arıyoruz şu anda. Ve bir daha zoom yapalım. Harika bir şey ya. Çok iyi bir tecrübe oldu bana arkadaşlar. Ay ilk kez bu kadar yakından gördüm. Doğru modu aldık herhalde. Evet, ay modundayız şu anda. Bir daha yaklaşalım. Bu video arkadaşlar. Fotoğraf çekmek daha. Fotoğraf da çekeceğiz. Çok iyi. Uydular falan görebilir miyiz acaba? Kamera bir efsane. Şurada meteor çarpmış. Demek ki ay böyle gözüküyormuş. Çok iyi. Bu da bana bir tecrübe oldu. Şimdi videomuzu çektik. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel bir çekim oldu. Ve ayı çok yakından gördük arkadaşlar. Köpekler benim sesimi duydular, heyecanlandılar. O yüzden köpekleri rahatsız etmeden bir şey olduğunu sanıyor köpekler ama bir şey yok aslında. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.